Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala ve kâlu ittehazallahu veleden subhanehu ila kavli ve lahum yunsarun min ayeti 117 ila nihayeti ayet 123. Bakara suresinin 117. ayetinden 123. Ayetin nihayetine kadar inşallah Teala okuyacağız. El münasebe, bu ayet kelimelerin geçmiş ayetlerle münasebeti, bağlantısı. Lemma zekere Teala iftira'el Yahudi ve Nesara. Allah Teala geçmiş derslerde, geçmiş ayetlerde Yahudi ve Hristiyanların iftirasını zikrettiği ve iftira'el Yahudi ve za'mehum, onların zam iddiasını. İftira'el Yahudi ve za'mehum ennel cennete hasatun bihim. Bunu nasıl iddia etmeleri ki cennet sadece onlara mahsustur. La yuşarikum fiha ahadun. Kimse ortak olmayacak onlara. Cennette kimse onlara mesela müşarik ortak olmayacak. Onu zikir ettikten sonra akabehu, o zikirden sonra bi zikri ba'di kabaihim. Yine mesela onların o Yahudi ve Hristiyanların bazı kabahatlerini zikir etmekle mesela o zikirden sonra bu bazı kabahatlerini zikretmeyi onun akibinde getirdi. Ve kabaihil müşrikin, ve özellikle bir de ayrıyeten müşrik putperestlerin kabahatlerini Allah-u Teala zikrediyor. Neyde? Ne söyle? Yahudi ve Hristiyanların ve müşriklerin kabahatleri, burada ortak bir kabahatleri var. Nedir? Fi iddiaihim enne lillahi veleden. Hepsi iddia ediyorlar ki Allah'ın veledi var. Haysu çünkü za'amel Yahud, Yahudiler iddia ediyor enne Uzeyren ibnullah. Öyle diyorlar. Uzeyr Allah'ın oğludur. Ve za'amen nesara haşa ennel Mesih ibnullah. Ennel Mesih ibnullah. Tamam. Ve za'amel müşrikun ennel melaikete benatullah. Onlar da müşrik putperestler de diyor melekler Allah'ın kızlarıdır. Hristiyanlar diyor Mesih Hazreti İsa Allah'ın oğludur. Yahudiler diyor Üzeyr Allah'ın oğludur. فَاَكْذَبَهُمُ اللّٰهُ cemia. İşte bu ayet-i kerimelerde Allah-u Teala onları tekzip ediyor, yalanlıyor. Ve redde davahum. Onların davasını reddetmiştir. Bil hücceti damigati. Ezici bir delille. Yani damiga, dem yani ezici ve mesela iptal eden yani vel burhanil kati Kesin bir delil. Burhan, delil. Kat'i bir delille onların davasını reddetmiştir. El-luga, bu ayet-i kerimelerdeki lügat Subhanehu, Subhane masdaru sebbaha, bimana nezzehe. Masdaru sebbaha mana nezzehe, tenzih etti. Ve ma'nehu et-tebri'etu. Subhane Allah-u Teala tebri ediyorum, beri kılıyorum ve tenzihu, tenzih ediyorum ama la yeliku bi celali Teala. Allah'ın azametine layık olmayan şeyden onu beri ediyorum demektir. Subhanehu ya usabbihu subhanehu. Mef'ul mutlaktır fiil mahzufe. Kanitun geçecek, muti'un. Muti'un, kanit mana muti, hadi'un. Muti, hudu eden yani boyun eğen. Minel kunuti ve taatu vel hudu. İşte taat etmek, itaat etmek, yani söyle boyun eğmek. Bedi'u el bedi el mubdi. Fail mana faaldir. El mubdi yani icat eden. Vel ibda'u el ihtira'u vel ibtikaru. İhtira yani söyle bir şeyi söyle yeni yani emsali olmadan yeni icat etmek yani buluş yapmak yani el ihtira vel ibtikar. İbtikar yani ondan önce hiç kimse yapmamıştır. Yani ibtikar ediyor yani ilk yapan, ilk bulan, ilk icat eden ve o ihtira'u şeyi ala gayri misalin sebek. Budur. İbda ihtira'u şey, bir şeyi icat etmek ala gayri misalin sebek, geçmiş bir örnek olmadan. Ala gayri misalin sebek.
Misli.
Geçmiş bir misali, geçmiş bir örneği olmadan.
Ne?
Yok öyle. Yeni bir şeyi icat etmektir. Evet. Bedi'u semavat vel ardı, yani semavat ardı ihtira etmiştir. Yani söyle yoktan var etmiş. Yani ilk icat etmiş. Yani daha önce söyle semavat ardın benzeri yoktu yani.
Ne?
Örneği olmayan bir şey yapmak. Fekada erade ve kaddere. Onun mana kada erade. Beşiren el beşir el mübeşşir. Fail mana faaldir. Yani müjdeleyen ve vel muhbiru bil emri sadıkı sari. Beşir kimdir? Muhbiru haber veriyor. Bil emri sadık, doğru bir haber. Doğru bir şeyi ki esari sevindirici. Sevindirici ve doğru olan bir şeyi haber verene beşir deniyor. Yani şimdi birisi sana sevindirici bir haber verir ama yalan. O olmaz. Beşir olmaz. Beşir, yani muhbiru bil emri sadıkı sari. Doğru ve sevindirici bir haber veren, bir şey haber veren. Nezir el munzir ve huvel muhbiru bil emril mehuf. Haber veriyor bil emril mehuf, korkulan bir şey, korkulan yani şöyle tehlikeli bir şey. Niye haber veriyor? Liyuhzere minhu. Sakınılması için, sakınılması için.
Önlem alınması için. El cehim el müteeccicu minen nar. Alevlenen ateş, ondan sonra müteeccicu yani söyle alevleniyor minen nar ateşten söyle tutuşmuş, yani tutuşmuş ateş, alevlenen ateş, cehim o demek. Allah bizi muhafaza etsin. Milletehum yani dinehum, ey dinehum, millet din manasını ve cem'uha milal ve asıl milleti aslında milletin aslı et-tarikatül mesluke yürünen yol, cadde, cadde. Sümme cu'ilet ismen lişşeriatilleti enzelehallah. Allah'ın indirdiği şeriata millet denilmiştir. O da yoldur. O da mesela ana yoldur. O da caddedir. Cadde kubradır. Adnun fidaun, fidye. Yani kendini kurtarmak için mesela fidye vermek. Ve kâlu ittehada et-tefsir. Evet, tefsir konusuna. Ve kâlu ittehadallahu veleda. Ve kâlu işte demişler Allah veled edinmiş. Ve kavl yahud ve nesara ve müşrikin. Her üç taife de Allah-u Teala'ya veledi nispet etmişler. Fel yahud kalu Uzeyrun ibnullah. Uzeyr Allah'ın oğlu dedi. Nesara kalu el Mesih ibnullah. Diyor Mesih Allah'ın oğlu Hazreti İsa. Vel müşrikun kalu el melâiketu benatullah. Allah'ın kızlarıdır. Fe ekzeballahu cemi'a. Allah hepsini yalanladı fi davahum. Onların batıl davası. Fekal subhanahu. Bak. Ey tekaddese ve tenezzehe amma za'amu tenezzuhen beliğen. Ah, zaten subhane'de yani söyle son derece bir tenzih anlaşılıyor. Allah tekaddese yani mukaddestir. Söyle ve tenezze münezzehtir, yücedir, belidir, uzaktır ama za'amu o zam iddia ettiklerinden tenezzuhen beliğen son derece, son derece münezzehtir. Evet. Bel lehu ma fis semavati ma fil ard. Ya bel irad içindir. Yani bırak onların iddiasını. Onların iddiası iptal. İptal, irad yani vazgeç. Bırak onları. Yani onlar öyle diyorlar. Halbuki lehu Allah'ın mülküdür ma fis semavati ma fil ard. Yeryüzünde semavatta olan her şey, yerde olan her şey Allah'ın malıdır. Mal, evlat, veled mal olmaz bak. Yani bu bir çok önemli bir kuraldır. Yani zevil akıl yani akıl sahipleri için çok önemli bir kuraldır. Yani bir fıkhi meselelerde geçiyor. Diyor bir insan mesela babası köledir. Başka kavimlerin yanında köle olarak düşmüş. Satın alırsa babası azat olur. Otomatikmen hür olur yani. Yani olmaz, mümkün değil. Yani baba ile evlat arasında mesela mülkiyet olmaz yani.
Yani bunun benzeri, evet, bir söyle, bir baba evladını satın alırsa, evladı köle, başka memlekette köle olmuş, onu satın alırsa direktmen azad oluyor. Yani hür oluyor. Yani mülkiyetle ne söyle velediyet birbirine zıttır yani. Veled ne demek? Veled validin cüz'ü demektir. Yani onun parçası demektir. Yani mülkü şey nefsi, bir şey kendine malik olmaz demektir yani. Ha, veled o demektir yani. Ha, ma fi semavat ma fil ard, her şeyin Allah'ın malıdır, mülküdür. Ha, malı mülkü olan bir şey veled olmaz. Ha, lehu ma fi semavat ma fil ard. Ha, bellil idrab. İdrab işte onu vazgeç, o onların söylediği o batıldan yüzünü çevir. Leysel emru kema za'amu. Onların dediği gibi değil. İş onların bel huve celle ve ala haliku cemi'il mevcudat. Bütün mevcudatların halıkıdır. Yaratı, bütün mevcudatlar onun malıdır. Yani sonradan mesela meydana gelmiştir. Elleti o mevcudatlar ki min cümletiha Uzeyr vel Mesih vel melaike işte ha. Haliku cemil mevcudat onları sonradan yaratmış. Elleti o mevcudat min cümleti onların cümlesindendir. Yani onların bazısı, onların bir kısmıdır. Uzeyr, Mesih de onlardan bazısıdır. Yani bir kısmıdır. Evet. Bunlar Allah'ın mülküdür. Allah'ın mülkü olan bir şey veledi olmaz. Kullun lehu kanitun. Ey kullu munkadune lehu. Bütün mesela ma fi semavat ma fil ard Allah'a munkadırlar. Kanit yani munkad, muti'dirler. Ha. Yani la yesta'si şey'un minhum ala takdir ve meşiyeti. Nasıl Allah'a muti'dirler? Yani mesela kafirler Allah'a muti değil. Biz diyoruz burada itaat-ı icbaridir. İtaat-ı ihtiyari değil. İcbari nasıl? Yani la yesta'si şey'un minhum, hiçbir şey onlardan asi olmaz. Yani mesela diklenemez. Baş kaldıramaz ala takdiri ve meşiyeti. Allah'ın takdiri ve meşiyeti. Allah Teala birisini hasta ederse o kesinlikle karşı duramaz. Yani ben hasta olamam, olmam diyemez. Öldürürse ben ölmem diyemez. Değil mi? Yani ihtiyarlatırsa ihtiyarlanmam diyemez. Yani bu manada lehu ma fis-semavati kul lehu qanitun, bütün semavat ardaki her şey Allah'a mutiyedir. Ne demek? Yani la yesta'si şey'un minhum, onlardan hiçbir şey baş kaldıramaz. Ondan sonra asi olamaz, diklenemez ala takdirihi ve meşiyeti. Allah'ın takdir ve meşiyeti onların hakkında dilemesi ne olacak? Ona karşı duramaz. Yani ayak diretemez, ben olmam diyemez. Yani Allah birisinin hakkında bir irade etmişse o kesinlikle o iradeye itaat eder. Yani istese istemese de mesela Allah-u Teala birisini öldürmek isterse ölür, o kadar yani. Yok ben ölmem <laughs> deme şansı yok yani. O demek. Bedi'us semavat vel ard ey halikuhuma, semavat ardı yaratan ve mubdi'uhuma, onları icat eden, ala gayri misalin sebek, geçmiş bir örnek olmadan, ve izâ kada emran, bir şeyi hüküm ettiği zaman, irade ettiği zaman, bir şeyin yaratmasını istediği zaman fe innema yekul lehu kun feyekun. Ey izâ erâde icade şey, bak bir şeyi icat etmek istediği zaman hasale, o şey meydana gelir min gayri imtina ve la muhle. Hiç imtina ve muhlet, yani ara verilmez. O şey yani karşı durmaz. Ben olmam diyemez. Femete arade şeyen, bir şey irade ettiği zaman vucide. Meydana gelir bilemhil basar, bir göz mesela bakışı süresince, yani an, o an meselesi. Gözüne bakıyorsun böyle bir bakma mühleti yani. Yani an meselesi yani ha. Mete arade vucide, yani an, anında olur yani, anında olur. Femuraduhu nafizun. Allah-u Teala'nın irade ettiği şey geçerlidir. Yani nüfuz ediyor. Yani her şeye geçer muradı. Ve emruhu la yetehallef. Onun emri tehallüf etmez. Mesela geri mesela yani bir şey emrettiği zaman o emri tehallüf etmez. Yani geri kalmaz. Yani başka, onun yerine başka bir şey olmaz. Ha, veya gecikmez, gecikmez o manada. Emru la yetehallef, gecikmez. Ve ma emruna illa vahide. Bir. Bak. Bir defa emrederiz kelemhil basar. Aynı bir göz bakışı kadar, yani çok nasıl söyle, süratle olur yani. Ve kâlellezîne lâ ya'lemun el muradu bihim cehaletul müşrikin ve hum kuffar Kureyş. Ha, o bilmeyenler var ya, bilmeyenler, o murad, o müşriklerin cahilleri, kuffar Kureyş. Ne diyorlar? Ne demişler? Levla yukellimunallah. Ey hella yukellimunallah müşafeheten. Levla mana hella, yani tahdid. Niye Allah bizimle konuşmuyor? Müşafeheten, yani müşafe, yani yüz be yüz. Yani yüz be yüz. Ağız ağıza konuşsun. Ev bi inzal vahiy aleyna. Ya o manada yüz be yüz konuşsun, ağız ağıza konuşsun. Ya Allah-u Teala bize konuş müşafe, müşafe şefe. Yani sonra şefetten geliyor yani. Yani dudak dudağa. Yüz be yüz yani. Ev bi inzal vahiy aleyna, ha, ya bu manada Allah bizimle konuşsun, bize vahiy indirsin. Bize Allah-u Teala bi enneke Resul, sen onun Resulü olduğuna dair bize vahiy indirsin. Ya açık bir şekilde konuşsun, ya bize vahiy, yani melek göndersin ki sen onun Resulüsün.
Niye Allah bizimle konuşmuyor? Sen onun Resulüne dair, Resulü olduğuna dair. Ev te'tine ayet. Ey levla te'tine. Ey la ey teci Resulüne teciuna bi ya Muhammed sallallahu bi hüccetin sati'a. Levla te'tine. Niye bize getirmiyorsun? Bi hüccetin sati'a, ap açık bir ayet. Sati'a yani zahir, ap açık, parlak bir ayet, bir delil getir ki tekunu olsun o delil, o ayet burhanen delil olsun ala sıdkı nübüvvetike. Peygamberliğin doğruluğuna dair bir delil, yani açık bir delil olsun ki sen peygambersin. Kalu zalike istikbaren ve inaden. Ha, bunu tekebbür ederek, inat ederek söylüyor. Yoksa delil, Kur'an delil olarak yeter. Birçok mucizeleri gözleriyle gördüler ama yine inat ediyorlar. Kezalike kâlellezîne min kablihim işte. Misle kavlim. Yani kâlellezîne min kablihim aynı kezalik. Onlardan önceki o ümmetler de peygamberlerine öyle diyorlardı. Misle hâzel batıl şeni. Bu batıl ve kabih olan söyle söz gibi onlar da söylüyor. Kâlel mukezzibûne min eslâfihim li rusulihim. Misle hâzel kavl batıl şeni. Kâlem tamam. Onu birbirine bağlıyoruz. Misle hâzel kavl hâzel batıl şey kâlel mukezzibûne. O mukezzib min eslâfi onların geçmişlerinden rusulihim Resullerini tekzip edenler de onlar da kâle demişler misle hâzel batıl şeni. Misle hâzel batıl şeni makule ne söyle kavl mef'ul mutlak o kavlun mef'ul mutlakıdır. Kâlel mukezzibûne min eslâfihim rusulihim misle kâlu kavlen misle hâzel kavlil batıl şeni. Aynen bunların dediği gibi. Bunların o batıl ve şeni ve kabih olan kavli gibi söylemişler. Teşabehat kulubum. Ey kulubu haulâi ve men kablehum. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamandaki müşriklerle, mesela münkirlerle, o eski ümmetlerin arasındaki münkirlerin kalpleri birbirine benziyor. Teşabehat kulubum. Neyde? Fil ami körlükte vel inadi inatta ve tekzibi lil enbiya peygamberleri tekzip etmekte kalpleri birbirine benziyor. Ve fî hâzâ tesliyetun lehu sallallahu aleyhi ve sellem. Aynı zamanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teselli ediyor. Yani senden önceki bu daha yeni olan bir durum değil. Senden önceki peygamberlere de aynı bunu söylediler. Allah bizimle konuşsun dediler. Niye Allah bizimle konuşmuyor? Niye açık bir ayet inmiyor, getirmiyorsun? Böyle inat ettiler. Yani burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teselli ediyor. Yani üzülme, söyle, senden önceki kardeşlerin başına da aynı bu gelmiş.
Kad beyyennel ayati li kavmin yuqinun. Allah Teala buyuruyor. Kad beyyenne, kesin biz beyan etmiş ayetleri li kavmi, inananlar için ayetler birçok Kur'an ayetleri mucizedir. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek elinden birçok mucize beyan etmişiz. Kad veddahnel edillete, delilleri beyan etmişiz. Ve akamnel berahine, burhanları mesela kaldırmışız. Burhan açık kat'i delilleri li kavmin, kimseler için ki yatlubunel hakka vel yakin, hak ve yakini arayanlar ve kulla o bütün deliller natikatun, nutuk ediyor, konuşuyor bis sıdkı ma ci'te bi, sen getirdiğin dinin doğruluğunu delalet ediyor. Kulluha, o bütün delil natikatun, yani delalet ediyor. Bis sıdkı ma ci'te bi, getirdiğin dinin doğruluğuna delalet ediyor. İnna erselnake bil hakki beşira ve nezira. Erselnake ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir şeriatin neyyireti ve dinil kavmi. İşte seni o şeriatla neyire, o nurlu şeriatin neyire, neyire yani parlak, nurlu, aydın şeriat, aydın ne söyle, aydınlık veren, ışık veren, saçan şeriat ve dinil kavim, dosdoğru dinle gönderdik bir hak işte. Beşiren müminin bi cenneti naim, ha müjdeleyicisin müminlere cennet-i naimle ve neziren kafirleri inzar edicisin, korkutucusun min azabil cahim, cehennem azabı. Ve la tus'alu an ashabil cahim. Ente ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem leste mes'ulen, sen sorumlu değilsin. Emmen lem yu'minhum minhum. O kimselerden iman etmez minhum onlardan. Ba'de en bezeltel cehde, bezelte sarf ettikten sonra el cehde gücünü, takatini sarf ettikten sonra fi davetim, onları davet etmekte gücünü sarf ettikten sonra artık sen sorumlu değilsin. Fe innema aleykel belâg. Başka bir ayet Ra'd, Sure Ra'd 40. Ayet. Ancak senin üzerine belâg, tebliğ etmek, ulaştırmak, Allah'ın dinini, vahyini onlara tebliğ etmek. Ve aleynel hesap, hesapları bize aittir Allah-u Teala diyor. Ve len terda ankel yahud ve len nesara hatta tettebi'a milletehum. Len terda anke taifetan. El yahud ve nesara, o iki taife razı olmazlar hatta tetrukel İslamel munir. O İslam ki munirdir, aydınlatıcıdır, yol gösteren İslam'ı terk edersin ve tettebi'a dinehumul avec. Onların eğri dinine tabi olacaksın. O zaman razı olurlar ha. Yoksa Yahudi ve Hristiyanlar razı olmazlar. Bugün de öyle ha. Hatta tettebi'a milletehum. Ha, sen onların dinine tabi oluncaya kadar. Yani o <laughs> tetruken İslam'el munir. Ha, her tarafı aydınlatan İslam'ı Işık veren, zulmetten nasıl insanları karanlıktan, zulmetten kurtaran İslam'ı bırakacaksın ve tettebi'a tabi olacaksın dinehumul a'vec. Onların eğri büğrü dinine tabi. O zaman senden razı olurlar. Kul onlara de inne hudallahi huvel huda. Hudallah ey kul Allah'ın yani hidayet ne söyle gösterdiği doğru yol, esas yol odur. Allah'ın yani İslam işte İslam hudallah. Kul lehum ya Muhammed innel İslam'e huve dinül hak. Bak hudallah ya Allah'ın gösterdiği yol, Allah'ın indirdiği o hak yol, huvel huda, hak olan odur. Ve ma adahu fevel dalal. Allah'ın gösterdiği yol, doğru yol olan odur. O mesela diğerleri fevel dalal, dalaldır. Nasıl yanlıştır, sapıklıktır. Ve le in teba'te ehva'hum. Yani vallahi le in teba'te ehva'hum. Ba'dellezî câke minel ilmi mâ leke minallahi min velî ve lâ nasir. Burada büyük tehdit vardır. Yani gerçi muhatap Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ama bunun altında mesela ümmetine büyük bir tehdit var. Şayet in itteba'te ehva'hum, sen onların hava ve heveslerine, arzularına uyarsan, ba'dellezî câke minel ilm, sana gelen o ilim, o bilgi, o Kur'an mesela geldikten sonra sen bir de gidip onlara uyarsan, mâ leke minallahi min velî ve lâ, kimse seni Allah'tan koruyamaz. Kimse seni Allah'ın azabından mesela muhafaza edemez. Ha. Ey ve le in sayertehum, bak musayere edersen ala araihimuz zaife, o batıl görüşleri üzerine onlarla aynı yolda gidersen, musayere işte aynı yolda gitmek ha. Onlarla mesela aynı yolda gidersen, ala araihim yani zaife, yani onlara tabi olursan, araihim zaife, o batıl yani söyle sahte görüşler, batıl olan görüşler, ehvaihimul faside, fasid olan mesela arzularına tabi olursan, ba'de ma zahara leke minel hak, hak sana zahir olduktan sonra bil berahini sati'a, açık burhanlar, delil vel hüccecil kati'a, kesin delillerle hak zahir olduktan sonra bir de gidip onlara uyarsan, o zaman ma leke minallahi min veliyyin ve la nasir. Yani kimse seni Allah'tan, Allah'ın azabından, yani min azab, min veli koruyacak ve yardımcı. Leyse leke men yahfazuke, seni koruyacak ev yedfa'u anke ikabehul elim, onun incitici azabını senden def edecek kimse olamaz. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ سَنَاءٌ مِنَ اللّٰهِ تَعَالَى عَلَى طَائِفَةِ مِنَ الْيَهُودِ وَالنَّصَارَى أَسْلَمُوا. İstersen orada duralım biraz. Ha?
Evet,
Duralım işte. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.